Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün PES iki bin on yedi T doksan dokuz versiyon on üç final modunu kuracağız. E, final modunu kurabilmemiz için eski versiyonların kurulu olmasına gerek yoktur. Versiyon on üçü kurmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. E, yamamız tek bir parttan oluşuyor. Şimdi bu dosyayı çıkartacağız. İndirmiş olduğumuz R A R dosyasını açıyoruz. Burada bir download klasörü var. Bu download klasörünü masaüstüne taşıyacağız. Çıkartma işlemi tamamlandı arkadaşlar. Ekranı kapatıyoruz. Ee, sizlere iki farklı kurulum şekli göstereceğim. Hangisi sizin için uygunsa o kurulum şeklini yapmanız gerekiyor. İlk olarak, e, temiz bir oyununuz var. Yani oyununuzu yeni indirdiniz ve hiçbir şekilde yamanız yok. Sizler şu işlemi yapmanız gerekiyor. Öncelikle oyununuzun kurulu olmuş olduğu kısmı açın. Daha sonra arkadaşlar indirmiş olduğumuz download klasörünü oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma atmamız gerekecektir. Bu şekilde. Ya karşınıza soru gelirse hedefteki dosyaları değiştir demeniz, e, yeterli olacaktır. Büyük olasılıkla bu soru sizlere gelmeyecektir. E, dosya taşıma işlemi bittikten sonra download klasörünü açıyoruz. Burada bir save klasörü var. Save klasörünü açtık. Buradaki edit'i kopyaladık. Kullanıcı kısmı, belgeler, Konami, PES iki bin on yedi save klasörünü açtık ve bu kısma yapıştırdık. Soru gelmesi halinde hedefteki dosyayı değiştiriyoruz ve işlemimizi tamamlıyoruz. Sizler bu işlemi yaptıktan sonra oyununuzu açmanız yeterli, e, olacaktır. Diyelim ki arkadaşlar kullanmış olduğunuz yamalar var. Sizler de şu şekilde bir, e, kurulum yapmanız gerekiyor. Yine oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısmı açıyoruz. Sizlerde zaten bir download klasörü olacaktır. Bizler bu download klasörünün ismini değiştiriyoruz. Yeniden adlandır, e, adlandır dedik. Buraya iki veya üç yazmamız gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra, e, indirmiş olduğumuz T doksan dokuz versiyon on üçün download klasörünü tuttuk ve oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma, e, taşıyacağız. Taşıma işlemi bittikten sonra download klasörünü açıyoruz. Buradaki save klasörünü açtık ve edit'i kopyaladık. Kullanıcı kısmı, belgeler, Konami, PES iki bin on yedi save klasörünü açıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Soru geldiği takdirde hedefteki dosyayı değiştirerek işlemimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Sizler de isterseniz direkt olarak oyununuzu açmanız yeterli olacaktır. Fakat, e, kullanmış olduğunuz eski yamalar varsa bunu da yine download klasörüne atabiliyorsunuz. Az önce download klasörünün ismini download iki ya da download üç olarak değiştirmiştik. Şimdi bu klasörümüzü açalım.
Burada kullanmak istediğiniz ekstra yama varsa, örnek olarak stadyum olur, yüz olur, ne bileyim işte krampon yaması gibi ekstradan yamalarınız varsa bunları isterseniz tekrardan download klasörüne atıp gener-, e, generator aracılığıyla yamanızı aktifleştirmeniz gerekecektir. Ben örnek olarak yüzleri tekrardan, e, download klasörüne atacağım. Bunun için yüze ait olan C P K'ları seçtim. Yani buradan kesiyoruz. Download klasörüne geliyoruz ve buraya yapıştırdık arkadaşlar. Daha sonra yamayı aktif edebilmemiz için generator uygulamasını yönetici olarak çalıştırıyoruz. Ekran geldikten sonra öncelikle D L C'yi no D L C yaptık ve şu şekilde sıralamamızı yapıyoruz. Daha sonra artık hangi yamaları tekrardan download klasörüne atmışsak onları da tik koymamız gerekiyor. Buradan generate dedik ve işlemimiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Ee, sizler de göstermiş olduğum kurulum şeklinde, e, kurulum şekillerini uygulayarak hangisi size göre uygunsa ona göre T doksan dokuz versiyon on üçün de kurulumunu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I thought I was doing okay. God, how did I end up this way? Think I'm getting used to this pain, and I only got myself to blame. I thought I was, I thought I was, I thought I was doing okay. God, how did I end up this way? Think I'm getting used to this pain, and I only got myself to blame.
And I only got myself to blame. I thought I was doing okay. God, how did I end up this way? Think I'm getting used to this pain, and I only got myself to blame.